Hepinize merhabalar dostlarım. Kanala ve videoya hoş geldiniz. Yeni bir yatırımsız kazanç sistemiyle karşınızdayım. Şöyle öncelikle bu tarz sitelere zaten hakimsiniz. Sitenin genel arayüzü FIFA Kulübü sitesine benziyor dostlarım. Üst kısımda bizden bir adet cep telefonu numarası, daha sonra giriş şifresi isteniyor. Alt kısımda da bir adet davetiye kodumuz mevcut. Bu kod kısmını ellemiyoruz. Daha sonra kayıt olmak butonuna tıklıyoruz ve kaydımızı başarılı bir şekilde oluşturuyoruz. Tekrardan belirtiyorum ki dostlarım, bu tarz videolar kesinlikle ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Hesabımızı oluşturduktan sonra hesabımıza giriş yapıyoruz. Şöyle hemen hesabımıza giriş yapalım. Benim bir adet hesabım mevcut. Evet dostlarım, hesabımıza giriş yaptık. Gördüğünüz gibi burada takım komisyonlarından vesaire bahsetmiş bizlere. Biz yatırımsız bir şekilde kazanç nasıl elde edebiliriz? Onun hakkında biraz bahsedeyim. Ondan sonra da yatırımlı arkadaşlar nasıl kazanç elde edebilir veya yatırım nasıl yapar? Onun hakkında biraz bahsedeceğim. Şimdi sistem kayıt olduktan sonra bizlere 20 TL'lik bir kayıt bonusu veriyor dostlarım. Onun dışında takım kısmından da görüntüleyebilirsiniz. Üye başına 2 TL'lik bir kazanç veriyor. Maksimum 20 kişiye kadar destekliyor. Yani 40 TL'lik bir kazancımız buradan olacak. Ek olarak da zaten davet ettiğimiz üyeler yatırım gerçekleştirir ise bizlere gördüğünüz gibi birinci takımda işte yükleme varsayıyorum ki 100 TL'lik bir yükleme gerçekleştirdi. Bizlere 8 TL'lik bir komisyon, ikinci seviye üyeniz için %5, üçüncü seviye üyeniz için de %2'lik bir komisyon geliri mevcut dostlarım. Onun da bilgisini vereyim. Yatırımsız bir şekilde kazanç elde etmek isteyen arkadaşlar bu şekilde elde edebilir. Benim bir adet yatırımım da mevcut dostlarım. Gördüğünüz gibi 500 TL'lik bir yatırım gerçekleştirdim. Petrol kuyusu 235'e almışım. Şöyle göstereyim sizlere de. 235 gördüğünüz gibi yatırım fiyatı 500 TL'ymiş. Günlük bana kazancı 50 TL'ymiş. Yani 10 günde amorti ediyor. Tabii ki de 10 gün aktif kalırsa sistem. Yatırım yapacak arkadaşlar nasıl yatırım yapar? Ondan da bahsedeyim biraz. Üst kısımda gördüğünüz gibi şarj mevcut. Tıklıyoruz bu şarja. Yatırım tutarımızı giriyoruz. Varsayıyorum ki benim gibi 500 TL'lik bir makine aldınız. Ücret diyoruz. 500 TL'yi seçtikten sonra bizleri ödeme sayfasına yönlendiriyor dostlarım. Bu kısma cep telefonu numaramızı giriyoruz. Daha sonra onayla butonuna tıklıyoruz. Tekrardan belirtiyorum ki bu tarz videolar kesinlikle ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Ödemeye git diyoruz dostlarım. Şu anda işlenebilen bir siparişiniz var diyor. Şöyle tıklayalım varsa siparişimize. Zaten bu ödeme arayüzünü de bilirsiniz. İşte bizlere bir adet alıcı adı soyadı IBAN'ı veriyor. Ödemeyi gerçekleştirdikten sonra bizden kendi IBAN'ımızı istiyor. Bu bilgileri girdikten sonra hesabımıza geçmesini bekleyeceğiz. Yatırım tutarımızın. Yatırım tutarı hesaba geçtikten sonra alacağımız makineyi seçiyoruz. Yatırım diyoruz. Satın almak butonuna tıkladıktan sonra onaylamak butonuna tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi sizin dengeniz yetersiz dedi.
Şöyle saatlik bizlere kazancı da yazıyor burada. Tekrardan belirtiyorum ki bu tarz videolar kesinlikle ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir dostlarım. Para çekme kısmı ise para çekme butonuna tıklayalım. Tabii ki de öncelikle bizden bir adet banka hesabı isteyecektir. Ben banka hesabımı eklemedim. Minimum para çekmeyi 120 TL'ymiş. Hemen hemen FIFA kulübünün aynısı diyebilirim. Bu videoda anlattıklarım bu kadar da dostlarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.